Son Mühür ekranlarından günaydın. Sıcak Bakış programıyla sizlerle birlikteyiz. Hafta içi her gün olduğu gibi buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi konuşuyoruz değerli konuklarımızla birlikte. Hem ülkeyi ilgilendiren gündemler hem İzmir özelinde başlıklar ve özel olarak farklı konulara da pencere açmaya çalışıyoruz. Bizleri sosyal medya hesabımızdan takip edebileceğinizi hatırlatmak isterim. Bir yandan ben yayınımız esnasında da sosyal medya hesaplarınıza yaptığınız, sosyal medya hesaplarımıza yaptığınız yorumları takip etmeye çalışıyorum. Sizlerin merak ettikleri olursa ya da eklemek istedikleriniz olursa elbette ki onlara da yer vermek istiyoruz. Şimdi bizden önce gazeteci Hasan Tahsin Kocabaş sizinle birlikteydi. Bir taraftan önümüzde yerel seçim var. Aday adaylarını ağırlıyoruz. Yine Urla'yı konuştular sizinle birlikte. Biz de istedik ki sizi şöyle biraz siyasetten geriye çekelim. Şöyle koltuklarınıza bir yaslanın, sırtınızı şöyle bir arkaya yaslanın. Keyifli sohbetler de yapılabiliyor. Bu hayatta keyifli şeyler de yaşanabiliyor. Bunu anlatalım istedik. Moda tasarımcısı Dilek Süslüer bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhaba, hoş geldiniz. Ben dedim ki keyifli şeyler anlatılabiliyor ama gerçi sektör de bu kadar göründüğü gibi renkli ve keyifli mi?
Hoş bulduk Ayşegül.
Hani içi seni dışı beni yakar derler. <laughs>
Şimdi yaptığın her iş, eğer zevk alıyorsan, aşıksan işine, evet keyifli. Ee, tabii ki zor kesim, bütün işlerde olduğu gibi e, bizim işimizde de zorlukları var ama yaş- e, tasarladığımız şeyi kişilerin üstünde görüp beğenilmesi bizim en büyük zaten biliyorsun ki e, motivasyonumuz tabii ki çok önemli şey.
Motivasyon kaynağı değil mi? Şimdi şöyle başlayalım mı? Ee, sizin modayla ilk temaslarınızın nasıl başladığından şöyle kısaca bir bahsedelim ki <laughs> e, modacılığı, tasarımcılığı, sektörü konuşurken buna da bir zemin hazırlamış olalım. Hep ilgi var mıydı? Aileden mi geliyordu? Sizin bireysel bir ilginiz mi vardı?
Aileden tabii e, yakın e, teyze kızları, onlar tabii ki daha böyle e, tekstilin atölye kısımlarında e, çalışıyorlardı ama e, tabii şimdi şuradan başlamak lazım. Ben çok meraklıydım. Yani hani hem çok, çok küçük yaşta da kendim bir şeyler çiziyordum, kesiyordum, dikiyordum.
Hmm.
Ailede kendi anne babada öyle bir şey yok ama kendim giyinmesini zaten çok seviyordum. Daha küçük yaşlarda ben süslü süslü giyinip çıkardım. Ee, benim aslında e, modellikle, mankenlikle başladı e, moda sektörüne girmem çok küçük yaşlarda, on üç on dört yaşlarında. E, ihracat firmalarının cin mankeniydim. Özel tasarımlarını, kodlarını falan benim üstümde e, sunarlardı. O yaşlarda başladım. Hem okuyup hem e, işin içinde olunca kendi kendine her şey modaya doğru, tasarıma doğru, moda tasarımına doğru gitti.
Ee, tabii bu lisesi, üniversitesi falan derken, işte yarışmalar, güzellik yarışmaları derken böyle hem okuyup hem de e, mankenlikle birlikte ben bu moda tasarım işine girmiş oldum böylelikle.
Tasarım kısmı tabii olayın çok farklı bir boyutu. Öğrenilebilir mi bir şeyi e, hayal edip e, bir modele dökmek yetenek işi mi bilmiyorum. Yetenek işi mi bu iş?
Tabii aslında tamamen sanat işi. Yani aslında hemen ruhunu yansıtabildiğin, dökebildiğin sürece bir şeyler var. Alıp da e, sen de burada ben bir model versem e, yapabilirsin. Hani benzetirsin, çizersin, bir şeyler yapılır. Bunun tekniği zaten okullarda öğretiliyor. Artık o, o kadar çok şeyler gelişti ki zaten. Biz hani bu bilgisayar sisteminde öğrenmedik biz bunu. Biz biz çizerek öğrenmiştik ama şimdi her şey bilgisayarda işte net figürlerle birebir çizme ihtimali çok yüksek. Yani şu an her şey çok güzel. Ama e, hayalini gerçekleştirebiliyorsan orada, yani onu çizebiliyorsan ve onu yaratabiliyorsan e, o önemli. Şu an e, tasarım bölümünde okuyan arkadaşlar e, tasarlayacağım, ben çizeceğim, işte usta ya da atölyeye vereceğim, bu dikilecek modundalar. Aslında öyle olmuyor.
Hmm.
Yani bu tamamen malzemeyi de bilmen gerekiyor. Bu e, üretim safhalarında ürünlerin nasıl çıkacağını da bilmen gerekiyor. Her kumaşın her ürüne yapılamayacağını bilmek gerekiyor. Nasıl bir iplik kullanacağını, nasıl bir e, kesim yapacağını, kişiye özel nasıl bir şeyler çıkacağını. Ben tabii ki şimdi şöyle haute couture'cu olduğum için kişiye özelden bahsediyorum ama birebir özel tasarımlarda da bu şekilde.
Hmm.
Çünkü e, modeller, numuneler çıkarken müşterilerin e, isteğine göre yol alınıyor büyük firmalarda. Ama bizler, biz kendi tasarımımızı hazırlayıp kişiye nasıl olacağını, e, nasıl yakışacağını bilerek başlıyoruz bu işe.
E, Kişiye özel çalışmak daha mı zor ve e, meşakkatlidir acaba? Şimdi bir fabrikasyon işinde belli modeller var ve belli bedenlerde sürekli e, üretiliyor.
Evet. Tabii ben yıllarca aslında e, tasarım departmanlarında, e, büyük firmaların e, tasarım departmanının hep başında oldum. E, şimdi şöyle bir şey, üretim yapmak e, tabii ki orada da bir koleksiyon hazırlıyorsun.
Hı hı.
Oradaki koleksiyonu da beğendiriyorsun aslında. Ama ürünler tabii ki fazla fazla başladıktan sonra da işin de büyüsü de kaçıyor, zevki de kaçıyor. E, bir de istekleri tabii ki onların isteklerine göre de bir şeyler çıkıyor. Ama biz e, kişiye özel yaptığınızda tamamen kendi ürününüz, kendi tasarımınız, e, çok fazla da müşteriye de çok böyle bir şey kalmadan bize güvenerek zaten bir, bir şekilde o ürün çıkmış oluyor.
Evet, ben ben güvenenlerden biriyim zaten. Çok iyi.